Hey, darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey, darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car. Leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday. Baby, don't you understand?
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün böyle bir açılış yaptım. Bugün Tansu'yla açılış yapıyorum. Kendisi benim yakın bir arkadaşım. Şu anda Vancouver'dalar. Eşiyle birlikte geldi. Çok güzel bir YouTube kanalları var. Özellikle okul amaçlı Kanada'ya gelmeyi düşünüyorsanız bu kanala bir bakın derim. Kanalın ismi Neden Kanada. Bütün bilgilere ulaşabilirsiniz. Nasıl vize aldıklarına dair, hangi okulu seçtiler, neler gerekiyor, ne kadar para gerekiyor. Böyle aklınıza gelebilecek her türlü soruya cevap bulacağınız bir kanal. Eminim seveceksiniz. Çok enerjik, pozitif bir insan. Kanalına bir bakın derim. Baktığınızda eminim ki siz de çok seveceksiniz. Şimdi ne yapıyoruz? Geçen eşimin doğum günü için ona güllaç yapmıştım. Ve görüntülerini çektim. Yani güllaç yaparken görüntü çekmiştim. Fakat çok uzun olacağı için video, doğum günü vlogunun içine o görüntüleri koyamadım. O yüzden o görüntülerin de boşa gitmesini istemediğim için şu an bu vlogum içine o görüntüleri koyacağım. Şimdi siz onları izleyin. Daha sonra günümüze devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi güllaç yapmaya karar verdim. Bunu Türk bakkalından almıştım. Bunun fiyatı 12 dolar. Böyle satılıyor. Ben buradaki tarife göre yapıyorum. Ama buradaki tarifte şeker çok fazla. Ben daha az şeker koyuyorum. Onu siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi sütüm burada kaynadı. Çabuk kaynıyor. Şekerli olunca daha çabuk kaynıyor. Evet, şimdi artık kaynattım. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika kaynattım. Altını şimdi kapattım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Evet, çıkardım. Bakın şöyle bir şey. Bu nedir arkadaşlar? Bunun ana maddesini hiç bilmiyorum.
Geçen sene değil, önceki sene bir arkadaşım yapmıştı. Aslında Türkiye'de yemiştik. Çok merak ediyorum. Türkiye'de yedik. Fakat hiç sevmedik. Yani böyle birer çatal alıp bırakmıştık. Muhtemelen yapan kişiye göre değişiyordur. Yani biz sevmedik. Buradaki bir arkadaşım yapmıştı. Biz ısrar ettik. Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz, sevmiyoruz falan diye. Sonra bize zorla yedirdi. Ve biz çok sevdik yani. Çok güzel yapmıştı. O günden beri ben de böyle 2-3 seferdir yapıyorum. Sütüm ılıdı. Yani şöyle parmağınızı yakmayacak kadar.
Ama bu sefer benden önce olmaz. Tamam. Sen söyle, ben yapayım, ne istersen, tamam.
Şimdi birazcık şuna boşaltayım.
Bugünün yanına yaklaştırmayayım.
Şuraya boşaltacağım.
Hani koşuyordu senin işlerine. Koşuyordu. Bu sabaha kadar. Sabah kahvaltıda bana verdiği son işi de Karaca devretti.
Evet.
O niye?
Şimdi bu yaprakları tek tek burada ıslatıyoruz böyle.
Gönderdi ya. Ne yaptı?
Bir de bu tarafını bu şekilde. Ondan sonra diğer tepsimize dizeceğiz.
Açmıyor mu? Kapalı çıkıyor. Süründürmeye çalışıyor işte.
Uygun tepsiniz yoksa kırarak da yapabilirsiniz bunları. Şimdi ben hemen hemen yaraladım. Aralarına biraz cevizle fıstık ekleyeceğim. Normalde aslında sadece üstüne atılıyor. Ama ben araya da koymak istedim. Bir en ortaya yani koyacağım. Hem ceviz hem fıstık koyacağım. Tarifinde sadece üstüne atın diyor. Ceviz, fıstık ve çilek.
Hayırlı sabahlar.
Çilekle de süsleyebiliyorsunuz.
Gelsene.
Şimdi bunu kullanacağım. Daha sonra cevizim var. Kıracağım.
Yamaç tabii ya.
Şöyle.
Kim oynadı? Yalnız ince çalışmış ha. Ne zamandır benim aklımdaydı da fırsat bulamadım.
Şimdi biraz da fıstık.
Doğru. Aman bu kalsın. Aman bunu silmeyelim diye çok söylediydin. Yanlış mıyım? Baksana. Işıl ışıl parıldıyor. Orası öyle de bununla kalırsa
Evet. Şimdi tekrar devam ediyoruz.
bana olmasın be.
Son kalan parçalarımızı
Burası çukur.
ekleyeceğiz.
Nerede olduğumuzu hatırlamakta fayda var. Şahsen ben her baktığımda bunu görüyorum oğlum.
Gayet pratik bir tatlı.
Senin o sembole baktığında gördüğün şey başka, yamacın gördüğü şey başka.
Sen dirlik, düzen, huzur görüyorsun. O isyan görüyor. Görsün.
Ceviz hazırlayacağım. Şu soğan kesme makinesinde çok güzel oluyor.
Önce bir cevizlerin tadına bir bakayım nasıl? Tadı güzel mi?
Bak bakalım.
Buzlu mu?
Buzlu hı? Çözülür ama hemen. Hadi yardım et bari, sen yap bunu da.
Nasıl yapıyorum?
Böyle ben tutayım, çek. No no, çekiyorsun. Ya. <laughs> Yavaş. <laughs> Çok çek, kopmasın. <laughs> Bir saniye dur. Tamam, devam et. Tamam. Teşekkürler. <laughs> Nasıl?
Teşekkür ederim.
Cevizin tadı nasıl?
Çok güzel.
Bu arada bu cevizleri de biz normal böyle büyük ceviz alıyoruz ve kırıp difrizde saklıyorum böyle. Büyük kaç kilo o çuvallar Güven?
50.
50 kiloluk çuvallar ne kadardı ya en son?
150 dolar.
150 dolar. Veriyoruz böyle, ayıklayıp difrize atıyoruz ve 2 sene yiyoruz. <laughs> Evet, şöyle. Yani bu tatlıyı da eşim için yapıyorum. Çok seviyor çünkü kendisi.
Evet, eline sağlık. Çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun inşallah diyelim. Böyle bakın sütünü çekti. Çekiyor yani yavaş yavaş. Bu daha çekecek. Daha sonra burada biraz daha kaldı. Onu da ekleyeceğim. Soğuduktan sonra da üstünü cevizle süsleyeceğim.
Benim. Ne yaptın, bulabildin mi bir şey? Yani. Nerede bilmiyorum ama.
Evet, şimdi artık soğudu. Süslemesi kaldı. En son biraz fıstık da koyacağım Güven üstüne. Sen çok sevmiyorsun fıstık ama az koyacağım.
Az koy, evet.
Böyle biraz fıstık, bol cevizli yapacağım. Çünkü fıstığın görüntüsü de güzel oluyor yani. Renginden dolayı. Şöyle yeter. Aslında az kaldı. Şunu dökeyim. Ay, zaten az kalmış. Bunu döktük. Şimdi cevizimizi koyacağım. Ondan sonra da bitiyor yani. Bu kadar. Çok kolay bir tarif.
Önce bu kenarlarını, en son ortaya koyacağım. Bu sabaha kadar bayağı bir çeker zaten sütünü. Evet, gördüğünüz gibi artık tatlının son hali bu şekilde oldu. Dediğim gibi sütünü daha çok çekecektir sabaha kadar. Yarın artık afiyetle yiyeceğiz. Güllaçımız da böyleydi. Ufak bir alışverişe çıktım hemen. Böyle çok fazla bir şey almadım. IGA'ya geldim. Şimdi eve gidiyorum. Şimdi kendime biraz meyve hazırladım. Artık öğle yemeği ya da ara öğün diyebilirsiniz buna. Çünkü kahvaltıda gördüğünüz sadece o içeceği içtim. Muzlu ve yulaflı ve badem sütlü olan. Onu içtim. Mangolar biraz kötü olmuştu ama yine de siyah olan yerlerini kestim. İyi olan yerlerini yiyeceğim. Şunu ilk kez aldım. Coconut Balls. Yani içinde ne var bunun? Hurma var, fındık var ve Hindistan cevizli. Bunları bir deneyeceğim bakalım nasılmış. Bunlar %100 meyve ve fındıktan oluşuyor. Organik. 4 tane var içinde. 1.99 bunun fiyatı. Bir öğünlük yani böyle. Şimdi garaja geldim. Şöyle size şu anki durumunu update yapayım. Dün bunu aldım. Alışverişe gitmiştik. Dün bunu aldım. Bunun içine ne koyacağım? Bunun içine bu atıştırmalıkları koyup garajda bırakmayı planlıyorum. Çünkü içeride çok böyle dağınıklık oluyor mutfakta, sevmiyorum. Öyle şuralar düzenlenecek. Şu şekilde. Şuradaki bu hep dezenfektan bilmem ne falan, bunları toparlayacağım. Bu kışlık ayakkabıları kaldıracağım. Şöyle bu çantayla buraya koymuştum cipsleri falan.
Mutfakta aslında benim bir tane böyle tekerlekli bir şey vardı. Hep onun içine koyuyordum. Ama artık ondan çok sıkıldım. Böyle sürekli içinde cipsler, çocuklar gidiyor oradan alıyor, dağıtıyor falan. Gözüm yoruluyordu resmen. O yüzden çantaya <laughs> doldurup buraya fırlattım. O kadar sinirlenmiştim. Buradan alın falan diye. Ama şimdi böyle bir çözüm buldum. Bunun içine güzelce koyacağım. Ve ağzını kapatacağım. Şöyle büyük. Buradan gelip alsınlar. Hem garaj serin oluyor. Bu şekilde bunları koyayım. Hep böyle yarım yarım cipsler. Şunlar açılmamış. Onun dışında da böyle işte atıştırmalıkları falan aldığım zaman üstüne ekleyeceğim. Büyük zaten bayağı yer var yani.
It was something in the air tonight. It was something in the air tonight. I get nervous when you get close and I feel it taking over you. And then you leave me speechless. I can't get over you. I told you if you dance in the blizzard. So keep on dancing when you are under the weather. So keep on dancing. Don't break my heart. Do you remember? Don't break my heart. So keep on dancing.
Bu kovayı sadece bu garaj için kullanıyorum. Bunun şeyi de şurada. Şimdi suyumu hazırlayıp buraları sileceğim.
It was something in the air tonight.
Bunlar da kağıt tabaklar. Costco'dan alıyorum böyle. Fiyatı çok uygun. Ne kadar bilmiyorum ama bayağı uygun. Yaz boyu kullanıyoruz böyle barbekü yaptığımızda falan. Genelde bahçede olduğumuz için kağıt tabak kullanıyoruz. Öyle onları da şimdi buraya koyacağım.
Bu da mutfakta kullandığım çöp poşetleri. Bunlar da bunun üstüne koyacağım. Ah, olmadı. Koyamıyorum. Bu olmadı arkadaşlar. Bunu başka yere düşüneceğiz.
Something in the air tonight. It was something in the air tonight. I get nervous when you get closer. I feel it taking over you, and then you leave me speechless.
Ben en sonunda garajı bitirdim arkadaşlar. Oh, içim o kadar rahatladı ki, dağınıklığı hiç sevmiyorum. Aklımda bir iş varsa böyle hemen yapmak istiyorum. Yapmam gerekiyor yani. Böyle uykularım kaçıyor. Bir iki haftadır böyle buranın stresiyle yatıp kalkıyordum. En sonunda bitirdim. Şimdi artık son final halini size gösteriyorum. Bakın böyle tertemiz oldu. Her tarafı elden geçirdim. Tekrar ayakkabıları gözden geçirdim, kontrol ettim. Verilecekleri ayırdım. Şurada Arda ve Güven'in ayakkabıları var. Şurası sadece. <laughs> Şurası da şöyle yukarılara kadar <laughs> Arjin'le benim. Bu taraf ikimizin. Çoğunu zaten böyle üstlerine yazdım. Mesela şurada şöyle Arjin, Funda işte yağmur botları falan filan. Bunlar zaten içi görünüyor. Göründükleri için onlarda sıkıntı yok. Görüyoruz. Bunlar da yine aynı şekilde böyle işte Güven'in falan Arda'nın diye üstlerine yazıyorum ki böyle çok dağıtmasınlar. Burayı böyle düzenledim. Tabakları buraya aldım. Bardaklar. Belki kavanoya götüreceğim bunları. Şöyle. Şurada zaten benim konserve domateslerim var. Yanında da hala var. Bu köşeyi böyle temizledim. Bu rafları güzelce yerleştirdim. Soğanlı patatesi buraya koydum. Dediğim gibi bakın şöyle bütün böyle atıştırmalık falan, cips, cart curt hepsi burada. Buradan gelip alırlar. Mutfak dağılmamış olur. Dolabın üstünde temizledim. Oraları sildim. Bakın şurada böyle fazlalık bütün ayakkabılar gitti. Montlar azaldı. O köşeyi sildim. Şu üst kısımlarda da bizim işte stoklarımızı koyduğumuz yerler var. Tuvalet kağıtları falan işte. Tuvalet ilaçları falan filan. Bu tarafta da yine aynı şekilde. Bu arkada bizim bütün valizlerimiz, böyle gereksiz şeyler. Bura böyle asma kat gibi yapıldığı için çok kullanışlı oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda artık bu kadar olsun. İşimizi de bitirdik hep birlikte. Umarım severek izlemişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.